Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı mantar sote tarifini paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemeler: 1 paket mantar, 250 gram kıyma, 6 adet domates, yarım su bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı da tuza ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, domateslerimi robotta çektim. Mantarlarımı da ince ince doğradım. Şimdi kıymamızı tencereye alarak yemeğimize başlayacağız. Kıymamızı tencereye aldık. Üzerine zeytinyağımızı ilave edeceğiz. Kıymamız kavrulduktan sonra domateslerimizi ve mantarlarımızı ilave edeceğiz. Kıymamız pişmeye başladı. Şimdi domateslerimizi katabiliriz. Biraz sotelendikten sonra mantarlarımızı ilave edeceğiz. Şimdi mantarlarımızı da katıyoruz. Karıştırdıktan sonra pişmeye bırakacağız. Şimdi tuzumuzu da ilave ediyoruz. Yemeğimiz pişmeye başladı. Görüntüsü kadar kokusu da çok güzel. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.